Daha baştan sıkıntılı başladı. Yanlış politikalar yüzünden sıkıntılı başladı. Tam patates Adana'da, Ödemiş'te söküm başlamışken dışarıdan ihracat, ithalat yapıldı. Dışarıdan yapılan ithalatlar Adana'yı sıktı, Ödemiş'i sıktı, haliyle bizi de sıkacak. Çok yanlış politikalar izliyor devlet. Ne diyor görmüyor musunuz bakan? Paramız var ya, her yerden alırız. Her yerden alamayacaksın. Bir gün gelecek şu patatesi 10 liraya yiyemeyeceksiniz. Buradan söylüyorum bak devlete ve yetkililere. Ekmeyeceğiz seneye. Çok kişi patates ekmeyeceğiz. Pancar gibi. Pancarı bıraktığımız gibi patatesi de bırakacağız. Ekmeyeceğiz. Böyle rezalet olur mu ya? Ben tam para kazanacağım sene, dışarıdan patates geliyor. Soğan geliyor. Ne yapacağız biz? Ne ekeceğiz? Buğday dışarıdan geliyor. Ne ekeceğiz biz ya? Yazık bu milletin haline ya. Şu çiftçiye bak, şu rezilliğe bak. Yazık ya. Böyle böyle bir hükümet yönetilmez. Biraz bir çiftçiyi düşünün. Sabahleyin kalkıyorsun, ekmek yiyorsun. Öğlen akşam yemek, mobilya yiyemiyorsun. Veyahut da traktör, araba yiyemiyorsun. Yazık yani, bunu görsün devlet, yetkililer görsün. Çiftçi bitti, bitiyor, bitti değil, bitti. Pancar ekimi yok İnegöl'de hiç. Patates de bitti. 1500 dönüm ekiliş vardı 2000 dönüm piyasaya. O da bitti, silindi. Fabrikalara taşeron olacağız. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Moralimiz bozuk. Hepinize iyi günler diliyorum.